Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın mana, mahiyet, şahsiyeti ulviyesinin bereketi eşyada bereket hasıl ediyor. Anlayışı nasıl bereketli, getirdiği şeyler nasıl bereketli, gönüllere gıda olarak takdim ettiği şeyler nasıl bereketli, yenen şeyler, içilen şeyler de o sayede öylece berekete mazhar oluyor. Bu mevzuda rivayet edilen şeyler pek çoktur. Buhari Müslim'in rivayetiyle Enes bin Malik, Ebu Talha'nın babalığının evinde böyle bir bereketten bahseder. Yine Buhari'nin rivayetiyle Hazreti Cabir, biraz evvel adından bahsettiğim büyük sahabi, babası vefat ettikten sonra alacaklı olan kimselerin alacaklı olduğu şeyleri vermek için hurma harmanı etrafında Allah Resulü bir dolaşıp bir dua okuduktan sonra o azıcık hurmanın çok bereketlendiğini ve bütün alacakların alacağına kafi geldiğini ifade eder. Yine Buhari ve Müslim'de Hazreti Ayşe radıyallahu anha hazretleri, kainatın efendisi vefat ettiği zaman birkaç avuçtan ibaret küçük bir arpa yığını vardı evimizde, rafa koymuştum. Resul-i Ekrem vefat ettikten sonra aylar, yıllar kullandım. Hiç bitmedi o. Ne zaman ölçtüm ne kadar kaldı, ölçünce bitiverdi, bereketi de gidiverdi. Demek suretiyle 100 sahabi, 100 vakayı ayrı ayrı anlatmak suretiyle bereket, bereketle namdar ve bereketle gelen, her şeyi bereket olan, mübarek ve müteal olan Allah'ın mübarekiyetine tam mazhar olan, cami bir ayna olan, efteli mevcudat, efteli mahlukat, Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın bereket mevzuundaki harikuladeliğini göstermektedir. Vak'a bir değil bindir bu mevzuda. Çeşitli tariklerle belki 100 tarikle mesele rivayet edilmektedir. Binlerce insan meseleyi anlatmaktadır. Bin insan kuvvetinde, bin insanın anlatması kuvvetinde bir hakikat ifade etmektedir. Cenab-ı Hak bize de Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın getirdiği hakaik-i imaniye ve Kur'aniyenin bereketini lütfedip, kalplerimizde irfana, izana bereket ihsan eylesin inşallahü teala.